Kiralık Konak. Osmanlı Devleti'nin çöküş döneminde İstanbul'daki batıllaşmanın yanlış anlaşılması sonucu ortaya çıkan ahlaki bozulmanın, geleneksel değerlerin ve kuşak çatışmasının anlatıldığı bir romandır. Tür olarak bir türlü roman da diyebiliriz. Semiha konakta her pazartesi çay partileri verir. Bu partilerin vazgeçilmez ismi Semiha'nın hoşlandığı Faik Bey ve kendisi gibi alafranga düşkünü ahbaplardır. Naim Bey bu partilerden çok rahatsızdır ama Semiha'yı çok sevdiği için torununa ses çıkarmaz ve görmezden gelir. Bu ne gürültü Sekine? Baba, Semiha her zamanki gibi çay partisi veriyor. La havle, la havle. Kızım, bu çocukların hal ve hareketlerini hiç beğenmiyorum. Bunlara yanlış terbiye veriyorsunuz. Ben mecburen görmezlikten geliyorum. Ne yapayım baba? Şimdiki gençlik böyle, bir şey söylenmiyor biliyorsun. Ah Nefise Hanım, sen öldükten sonra düzenimiz iyice bozuldu. Naim Efendi muhalif olan damadı Servet Bey alafranga hayranlığının yanında Türk ve Müslümanlıktan nefret eder. Naim Bey ile devamlı münakaşa eder. Biraz rahat ol Peder Bey, abartmıyor musunuz? Sizin zamanlarınız kalmadı artık. Avrupa'ya biraz ayak uydurun. İyi de özene özene özümüzü kaybediyoruz. Ona ne demeli? Bu gidişin sonu hiç iyi görünmüyor. Faik, ne modern, ne zarif birisin. Sana hayranım. Ha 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 ha. Hayran olmayan mı var Semiha'cığım bana? Semiha'nın Faik'le olan münasebetini uygun görmeyen Naim Efendi, Semiha'yı korumak için ara sıra Semiha'yı uyarır. Semiha asi ve söz dinlemez bir tavırla Naim Efendi'ye karşılık verir. Yavrum, neler yapıyorsun, bir türlü aklım almıyor. Hem şu Faik denen genç öyle elini kolunu sallayarak konağa girip çıkıyor. Farkındayım büyük baba. Madem aklın ermiyor neden ilgileniyorsun ki? Hem Faik benim arkadaşım, onunla çok iyi anlaşıyoruz. Semiha, sana bir kötülüğü dokunur diye söylüyorum evladım. Of büyük baba, çok sıkıcısın. Annem bu evde yaşlandı gitti ama ben öyle olmayacağım. Hakkı Celis, Semiha'yı küçüklüğünden beri seven, ona şiirler yazan ama pek bu durumu belli etmeyen ve edebi yönü ağır basan bir kişiliktir. Merhaba Semiha, bu ne neşe? Ya ne demezsin, senin de komikliğin üstünde. Tamam canım, kızma bana. Semiha bunalım içindedir. Doktor kendisine hava değişiminin iyi geleceğini söylemiştir. Bir süre Büyükada'daki halası Necla Hanım'ın konağına gider. Peder Bey, ben Semiha'yı Büyükada'ya halasına götüreceğim. Burada çok sıkılmış kızcağız. Bir süre orada kalacak. Tamam, nasıl isterseniz öyle olsun bakalım. Semiha, ne kadar istersen kalabilirsin adada. Keyfine bak. Tamam babacığım, teşekkür ederim.
Semiha halasının konağında kalmaya başlamıştır ve bir süre sonra burada canı sıkılır ve halasının da izniyle bir çay partisi düzenler. Büyükada'da kaldığı sürede Semiha'nın neşesi yerindedir ve bu arada Faik ile olan ilişkisi de çok ilerler. Semiha, burası çok güzelmiş. Yarın denize gidelim mi? Tabii ki. Ben burada çok eğleniyorum ama konağa dönmeme az kaldı. Semiha Büyükada'dan konağa döner ve Faik ile adada yaşadığı şeylerden dolayı Naim Efendi kulağına gelen dedikoduların kendisini rahatsız ettiğini Semiha'ya söyler. Aralarında bir münakaşa olur ve Naim Efendi hastalanır. Herkese selam. Nasılsınız efendim? Biz Büyükada'da iken yokluğumuz belli olmuştur umarım. Demek siz de Büyükada'daydınız. Semiha, sen kimseye benimle olan ilişkini söylemedin mi yoksa? Semiha, bak kızım, kulağıma bir takım dedikodular geliyor. Bu Faik denen alafranga züppeyle fazlaca takılmaya başlamışsın, doğru mu? Doğru ya da değil. Seni ilgilendirmez değil mi? Ne diyorsun kızım? Evlenmeden nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Bunu anlamakta zorlanıyorum. Of, ne evlenmesi canım, biz böyle bir şey düşünmüyoruz. Daha yeni geldim. Tekrar gitmemi mi istiyorsun? Baba, hiç iyi görünmüyorsun. Hasta mısın yoksa? Sekine, nasıl iyi olayım kızım? Olanları görmüyor musun? Bir taraftan Semiha'nın yaptığı yüz kızartıcı haller, bir taraftan elde avuçta ne varsa eriyor gidiyor. İyice üzüntüden kahroldum kızım. Doğru diyorsun baba ama ne yapabiliriz bilmiyorum. Semiha alafranga sevdası ve Avrupa hayaliyle konaktan kaçar. Servet Bey de bu durumdan Naim Efendi'yi sorumlu tutar. Karısı Sekine ile Şişli'de bir apartman dairesine taşınır. Semiha ise Avrupa'da bir süre yaşar. Tekrar döndüğünde konağa uğramaz. Bak Naim Efendi, şimdiye kadar sesimi çıkarmadım ama yeter. Senin yüzünden düştüğümüz duruma bak. Semiha Avrupa'ya kaçtı. Ben de Sekine'yi alıp bir apartman dairesine taşınıyorum. Tek başına kal burada. İyi de ben ne yaptım Servet Bey oğlum? Namus ve şerefimizi korumak istemem kötü bir şey mi? Selma Hanım Naim Efendi'nin kız kardeşidir. Ara sıra konağa uğrayıp torunlarına karşı abisini sessiz ve iradesiz gördüğünde ona kızar ve sitem ederdi. Herkes konağı terk edip gittiğinde Naim Efendi koca konakta tek başına kalır. Selma Hanım abisinin bu durumuna üzülür ve konağa kirayı verip yanına yerleşmesi için Naim Bey'e ısrar eder. Hakkı Celis arada konağı kiralanana kadar Naim Bey'in yanına uğrar, sonra da Çanakkale Savaşı'na katılmak için cepheye gider. Ne olacak şimdi Selma? Çok üzülüyorum bu duruma. Ne olacağı mı var abi? Seni alıp götüreceğim. Benimle kalacaksın bundan sonra.
Olmaz, ben bu konağı terk etmem Selma. Abi şu çocuklara bir türlü lafını geçiremedim. Bak şimdi onlar seni terk etti. Bu kadar sessiz kalmamalıydın. Ama olan oldu artık. Dünya bir araya gelse seni burada bırakamam. Bu mutsuz konağı ya satar ya da kiraya verirsin. Merhaba, neler oluyor burada? Gel oğlum gel. Hoş geldin Hakkı Celis evladım. Baksana Servet Beyler konağı terk etmiş. Semiha da Avrupa'ya kaçmış. Efendim, bu hasta halinizle burada kalamazsınız. Büyükannem haklı. Konak kiraya verene kadar ben size uğrarım. Zaten bir süre sonra Çanakkale'de savaşa katılmak için cepheye gideceğim. Bu arada konak da kiralanmış olur. Hakkı Celis cephede şehit olur. Semiha bu haberi Servet Bey'in evinde bir ziyafet esnasında öğrenir ama pek duyarsızdır bu haber karşısında. Romanda geçen başlıca karakterler şunlardır. Naim Efendi babasından kalan mirasa sahip çıkan hassas ve kırılgan birisidir. Gelenek ve göreneklerine bağlı ancak torunu Semiha'yı çok sevdiği için konakta hoşuna gitmeyen şeyleri görmezden gelen bir karakterdir. Semiha Naim Efendi'nin torunu, Servet Bey ve Sekine Hanım'ın kızıdır. Alafranga hayranı şımarık bir kızdır. Sekine, Naim Efendi'nin kızı, eşi ve çocuklarının yönlendirilmesiyle yaşayan pasif bir kadındır. Servet Bey, Naim Efendi'nin damadıdır. Servet Bey muhalif batı özentisi bir kişidir. Faik Semiha ile gönül eğlendiren Avrupa'da yaşamış alafranga züppe bir tiptir. Hakkı Celil Semiha'ya deli gibi aşık, edebiyat ve şiir düşkünü, Naim Efendi'nin kız kardeşinin torunudur.